Yıldız Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve C E O'su Mehmet Tütüncü ile birlikteyiz. Mehmet Bey, öncelikle hoş geldiniz. Ee, U E Z'i nasıl buldunuz bu yıl? Ee, değerlendirmeniz nedir?
Evet, e, ben U E Z'e bu üçüncü seferdir katılıyorum. Bu sefer hem de panelist olarak katıldım. Tabii e, baştan sona baktığım zaman çok önemli bir tespit var. U E Z'in konularına baktığınız zaman çok kapsayıcı, farklı farklı konular e, işleyebiliyor. Fakat o farklı konulara da baktığınız zaman hepsinin bir arada bir ilişkisi var. Yani farklı farklı konular konuşuluyormuş gibi çok zengin bir içerikle yapılıyor. Ama bu zenci-, zengin içerik de kendi içinde bir araya geldiği zaman bir ana fikri oluşturuyor. Bu bakımdan şimdiye kadar izlenimlerimi de bir araya getirdiğimiz zaman bu zengin içerik, zengin içerikten oluşan bir önemli bir ana fikre baktığımız zaman Uludağ Ekonomi Zirvesi iş dünyasının önemli, hatta daha çok öne çıkan bir ekonomi zirvesi haline geldiğini belirtmek isterim.
E, iki bin yirmi dört yılına baktığımızda zor bir yıl. Ee, ekonomi yönetimin de e, toplumun da e, zor sınav verdiği bir yıl olarak geçiyor. Sizin e, e, yıl sonu için öngörünüz nedir? E, nasıl bir kapanış öngörü?
Şimdi konuşma esnasında panelistler de belirtti. Ben de konuşmamda belirttim. Tabii ki belirsizliklerin çok olduğu bir yıl. Dünyada da belirsizlikler çok fazla. Fakat önemli olan belirsizliklerin içinde, belirsizliklerin yarattığı riskin içindeki fırsatları da görebilmek. Bu bakımdan ben iki bin yirmi dört yılını şirketlerimizle beraber yaptığımız bütçe ve strateji toplantılarında önemli bir mottonun altına topladım. Biz iki bin yirmi dört yılını tarif ederken temkinli iyimserlik olarak tarif ediyoruz. Bu şey o demek oluyor. Hem e, değişimin, dönüşümün e, ve ortaya çıkacak belirsizliklerin farkında olurken fırsatları da gözden e, kaçırmamak. E, şimdi genel olarak baktığımız zaman zaten hep beraber izlediğimiz e, Sayın e, Ekonomi Bakanı'nın da Maliye Bakanı'nın da belirttiği gibi Türkiye'de zaten yapısal olarak bir düzelmeyi de görüyoruz. Biz gün geçtikçe e, ekonomide de temkinli iyimserlikle işlerimizde de iyi bir noktaya gideceğimize inanıyoruz.
Çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim.